Efendim dostlar, bu bölümümüzde sesi duyuyorsunuz. Ankastre ocağımızın e, şu dip kısmına su kaçtı ve e, sistem kendisi böyle çat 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 diye e, ateşleme yapıyor. Bakın gördünüz mü? Ve kendi kendine şu anda hepsi kapalı arkadaşlar. Hepsi, bunların hepsi kapalı ama sürekli e, ıslaklıktan dolayı devreyi tamamlayıp burada e, hepsinden kıvılcım çakmaya başladı. Bunun e, en pratik çözümü şu aslında. E, arka tarafında biliyorsunuz bu elektrikle çalışır. Elektrik fişini çektiğinizde bu artık ateşlemeyi keser. E, siz bunu e, fiş çektikten sonra kurumaya e, bırakırsınız. Birkaç gün kuruduktan sonra otomatikmen tekrar e, düzelecektir ve daha sonra fiş taktığınızda işiniz bu şekilde görecektir. Ama yok ben hızlıca yapmak istiyorum diyorsanız hangisine e, şey kaçmışsa, su kaçmışsa onu bilmeniz lazım. Onu kurulama yöntemine gideceğiz. Nasıl yapacağız? Bunun için güçlü bir e, saç kurutma makinesiyle destek alacağız. Evet, makinemizi çalıştıralım. Evet, hala devam ediyor. Şimdi şöyle yapacağız. Ben bir fişini arkadan çekeceğim. E, daha sonra kurutmaya devam edip sonra bir daha testini yapacağız. Bakın arkadaşlar, cihazın altında fişi bulunur. Çektiğim zaman alet çatıltıyı kesti. Tekrardan kurulamaya devam edelim. Evet arkadaşlar, bir test edelim. Alttan e, fişimizi takalım. Arka taraf dar biraz. Dolayısıyla zorlanıyorum. Evet, taktım ve çatıltı gelmiyor yukarıdan. Evet, basitçe bakın arkadaşlar. Bastırıyorum, çeviriyorum. Hemen kapağını da şöyle takalım. Ateşlemesini göstereyim. Bakın. Evet, bastırıyorum. Çalışıyor, bırakıyorum, duruyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şunu bir takalım. Kapağını takalım. Evet, benim saç kurutma makinem çok güçlü olduğu için bakın buralara neredeyse el değmeyecek kadar e, bu bunu ısıttı. Sizin saç kurutma makineniz çok fazla güçlü olmayabilir. Dolayısıyla birazcık daha uzun yapmanız gerekebilir arkadaşlar. Evet. Bakın artık ocak yandı ve pratik bir şekilde, hızlı bir şekilde de işimizi bu şekilde halledebiliriz. Ama yok benim e, böyle uğraşamam, yapamam, edemem derseniz de e, cihazınızı e, fişini çekerek, ocağı da yakarak, ocağın ısınmasını e, sağlattırarak da e, sacın ısınmasını sağlattırarak da içinin kurumasını hızlandırabilirsiniz. E, Dediğim gibi kendi kendine de e, kuruyup bu arıza bu şekilde e, düzelir, bu şekilde giderilir dostlar. Peki böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Ha bir de, bir de. Burada aslında contası var bunun. Yani e, contasının mesela burası yırtılmış. Bir, ondan olur. Bunu yenileyin. E, ikincisi contayı şöyle korur. E, pratik olsun diye şöyle korurlar. Üstüne şunu geçirirler. Olmaz arkadaşlar. Bakın şöyle nasıl bu? Çevirelim. Şöyle geçirirler. Olmaz. Bu buradan kayar. Gördünüz mü? Bu buradan kayar. Altından sıvı geçer. Bunun geçme usulü bakın şu kısmında ee, şeyi var. İki e, taraflı geçme yeri var. Tam şuradaki saca şu arasından şu vaziyette şöylece e, geçirmeniz lazım. Tamamen bütün halkayı. O şekilde geçirirseniz buradan bir gram e, su gitmez ve dolayısıyla da böyle bir sorun yaşamazsınız dostlar. Hoşça kalın.